YAZILIYA Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılayım nokta net adresimize, yapamadığınız sorularınız için ise soruyolu nokta com adreslerimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Tüm sorularımız klasik sorulardan oluşmaktadır. İlk sorumuzda bize bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı sorular sorulmakta. Öncelikle metnimizi okuyalım. Elon Musk was born in South Africa in nineteen seventy-one. Mesela burada şunu da hemen anlatalım arkadaşlar. iki binden önceki yıllar on dokuz ve yetmiş bir, yani ikiye ayrılarak okunmaktadır. iki binden sonrası ise iki bin bir, iki bin iki şeklinde okunmaktadır. Bunu da belli edelim. İşte Elon Musk bin dokuz yüz yetmiş birde, e, Güney Afrika'da doğduğunu buradan anlıyoruz. He is the founder of several successful companies, including SpaceX and Tesla. Ve o birçok, e, başarılı şirketin kurucusuymuş. Bunlar içerisinde de SpaceX ve Tesla'da yer alıyor. Bildiğiniz gibi şu anda da popüler olan iki tane şirket. Musk has always been interested in technology and aims to make life on other planets possible. Ve burada diyor ki her zaman o teknolojiye, e, ilgiliymiş ve işte diğer gezegenlerdeki hayata ilgiliymiş. Mümkün olan haya-, e, diğer gezegenlerdeki hayatın mümkün olabileceğine dair, e, inancı söz konusuymuş, ilgiliymiş o yönden şeklinde bahsediliyor. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda what is the main topic of the text? Buradaki metnin ama amacı nedir diye soruluyor. Metnin ama ana amacı arkadaşlar Elon Musk'ın arka planı, yani nerede yetiştiği, hayata bir nevi yani hakkında bilgiler veriyor ve başarılarından bahsedilmekte. Şöyle söyleyelim. The main topic of the text is nedir? Elon Musk. Elon Musk'ın arka planı, yani background and başarıları, achievements. Arka planı, yani Elon Musk'ın arkasında ne var, işte nerede doğdu, işte ne var, işte şirketleri vesaire veya işte direkt Elon Musk'ın hayatı diyerek de hani bilgiler verilmiştir diyerek de o şekilde de bahsedebiliriz. Devam edelim B ile. Where was Elon Musk born? Elon Musk nerede doğdu? Güney Afrika'da doğmuştu. Hemen şöyle diyoruz. Elon Musk was born in South Africa.
Burada önemli olan was'ı getireceğiz. Was born in, in zaten çok önemli. Yerlerden sonra bildiğiniz gibi önce in gelmektedir. Onu unutmuyoruz. Günlerden önce on geliyor. Yıllardan önce de in geliyor. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Bunlar oldukça önemli ifadeler olacaktır. Ve geçebiliriz bu metnimiz için olan üçüncü sorumuza. What are the names of the companies Elon Musk founded? Elon Musk'ın kurmuş olduğu şirketlerin adları nelerdir diye sorulmakta. İşte ne diyelim, SpaceX ve Tesla'yı burada örnek verebiliriz. Şöyle diyeceğiz. Mesela burada tamlama var ya, aynı tamlamayı yaz-, yazacağız. Şurayı yani kopyala yapıştır yapacağız. The names of the companies Elon Musk founded are SpaceX and Tesla diyerek Elon Musk'ın kurmuş olduğu şirketlerin adlarını böylece söylemiş olalım arkadaşlar. İlk sorumuza tamamlamış olduk. Sorular bilmiyorum basit mi geliyor size ama basit gelmesin, öyle bir yanılgıya sakınlıkla kesinlikle düşmeyin. Çünkü bu sorular M E B kazanımlarına uygun olarak hazırlanmıştır. Zaten her sorunun üzerinde hangi kazanıma ait olduğunu da görebilirsiniz ki keza M E B'in hazırlamış olduğu örnek sorulardan da esinlenerek yapılmış, hazırlanmış sorulardır diyebilirim. Devam edelim ikinci sorumuz ile. Burada da bize bir diyalog veriliyor. Bu diyaloğu okumamızı ve soruları cevaplandırmamız isteniliyor. Öncelikle okuyalım. Sarah, Peter ve Emma arasında geçiyor. Sarah diyor ki, I used to be able to sing very well. İşte ben e, güzel şarkı söyleyebiliyordum. Geçmiş yeteneği hakkında kullanmış olmuş oluyor. Used to zaten bunu sağlamış oluyor. Peter diyor ki, When I was a child, ben çocukken I could solve difficult math problems quickly. Hızlı bir şekilde matematik problemlerini çözebiliyordum diyor. Zor matematik problemlerini çözüyormuş. Emma da diyor ki, My mother was great at playing the violin. Benim annem keman çalmada iyiydi. But she stopped practicing. Ama o e, pratik yapmayı durdurdu. Üzerine gitmeyi durdurdu şeklinde açıklamış oluyoruz. İlk sorumuza baktığımızda Who had a talent for solving math problems? Burada matematik problem çözme alanında yeteneğe sahip olan kimdir diye sorulmakta. Burada Peter'ı görmekteyiz. Diyeceğiz ki Peter had diyeceğiz çünkü geçmişteki olan bir yeteneği şu anda yok. Çünkü burada çocukken diye söylemekte. Peter had a talent for solving difficult math problems.
Şeklinde cevaplandırmış oluyoruz. İkiye geçelim. Was Sarah good at music in the past? Burada geçmişte Sarah müzikte iyi miydi diye sorulmakta. Baktığımızda evet, güzel söylemekteymiş. Ondan dolayı ve was olduğu için yes ya da no ile cevap vereceğiz. Yes, Sarah was good at music in the past. Mesela yes yazdıktan sonra ne yaptık aslında? Direkt şuradaki cümleyi yapıştırdık. Sadece ne yaptık? Sarah'tan sonra was'ı koyduk. Was burada olmak anlamında olan fiilimiz olacaktı. Yani iyi olmak, iyi olmak. Burada was'ı yerleştiriyoruz. Aynı soruda yazan kalıbı direkt yapıştırıyoruz. Yani soru şeyini bilmeseniz bile, hani kelime bilmeseniz vesaire bile soruya bakarak, soruyu taklit ederek dahi bu soruları cevaplandırabilirsiniz. Ve kesinlikle bu soruları kısa cevaplarla e, bırakmayın. Mesela yes deyip bırakmayın. Çünkü hocanız aslında sizden oradaki şu uzun cümleyi istemektedir. Bunlara da dikkat etmiş olalım. Devam edelim. Who was skilled, skilled in playing an instrument? Kim bir enstrümanda yetenekliydi diye sorulmakta. Burada Emma'nın annesi keman çaldığından dolayı yetenekliydi. Diyeceğiz ki Emma's mother was diyeceğiz. Çünkü geçmişte idi. Skilled in playing the violin. Keman çalmaktaydı. Bu şekilde Emma'nın annesi cevabını da vermiş oluruz. Burada da sakın Emma'nın annesi diye bırakmayın. Uzun cümle kurun arkadaşlar. Ne yaptık? Özneyi getirdik, sonra was skilled in playing an instrument. Direkt yapıştırdık. Enstrüman yerine de violin koyduk. Eğer violin yerine enstrüman da koyabilirdiniz. Hiç önemli değil. Violin burada e, ekstra bir açıklamada olmuş oluyor. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından üçüncü sorumuzla devam edebiliriz. Öğrenciler bir metindeki insanların seçimlerine dair bilgileri tekrar eder, tekrar ifade edebileceklerdir şeklinde kazanımımız veriliyor. Bakalım sorumuza. Burada da cümlelerimizi buradaki conversation yani konuşmaya göre doldurmamız isteniliyor. Mark, Suzan ve Alex arasında geçiyor. Mark diyor ki I prefer cycling to jogging. Cycling bisiklet sürmek, bisiklet sürmektir. Jogging ise yürüyüş yapmaktır. Ve prefer dediğimiz şey tercih etmektir. Neyi neye tercih ettiğini burada göstermiş oluyoruz. İlk e, ifadeden, ilk yazılan ifade tercih edilen, ikincisi ise yerine tercih edilendir. Yani burada demiş oluyor ki bisiklet sürmeyi yürüyüş yapmaya tercih ederim. Yani ilk dediğimiz şey üstün ifade, ikincisi ise alttaki ifade olmuş oluyor. Sevilen, sevilmeyen, tercih edilen, tercih edilmeyen olarak da söyleyebiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken prefer'den sonra verb geliyorsa ing alacaktır gördüğünüz gibi ve araya to'yu koymanız gerekiyor. Şunu şuna tercih ederim şeklinde demek için. Suzan'a bakalım. I love reading books, especially mystery novels.
Burada kitap okumayı sevdiğinden bahsediyor ve özellikle gizemli romanları sevmekteymiş arkadaşlar. Alex diyor ki swimming is my favorite activity. Yüzmek de benim favori aktivitem diye söylemiş oluyor. O zaman A'ya bakalım. Mark prefers nokta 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 nokta. Burada zaten aynı şey geçtiğinden dolayı arkadaşlar bunu şu şekilde değiştirelim. Would rather, would rather olarak geliştirmiş olalım. Ve would rather'dan sonra arkadaşlar e, ne, neyi söyleyeyim? Cycling, cycle than jog diyerek hani bu şekilde would rather'da gene nedir? Bir karşılaştırmadır. Şunu şuna tercih ederim anlamında olacaktır. Burada ing gelmiyor arkadaşlar diyerek would rather dedikten sonra araya da than koymamız gerekecektir. Bu şekilde söylemiş olalım. B'ye bakalım. Nokta nokta enjoys reading. Kim okumayı seviyordu? Burada Suzan seviyordu. O zaman Suzan'ı yapıştıralım. Likes water sport. Su sporlarını kim seviyordu? Yüzmeyi sevdiği için Alex seviyor olacak. Gördüğünüz gibi sorular kolay gelebilir size ama aslında gerçekten de M E B'in sormuş olduğu sorular bu şekilde arkadaşlar. İncelerseniz de görürsünüz. Burada dördüncü sorumuza bakıyoruz. Burada bir paragraf yazmamız isteniliyor. İlgi alanlarımız ve yapabildiklerimize dair ve burada e, ne yaptığımızda, neyi yapmayı sevdiğimiz ve e, neye yeteneğimiz olduğuna ve ayrıyeten hobilerimizin neler olduğuna dair bilgiler içermesi gereken bir paragraf yazılması bizden isteniliyor. Ve bu da gene önemli bir soru İngilizce sınavları için. Hani şu an yeni yeni çok popüler oldu. Sınavın sonunda son soruda genellikle bu tarz şeyler istenilmekte, paragraf yazılması isteniliyor. Şimdi bakalım hemen. Ben buraya örnek bir paragraf yazdım direkt zaman kaybolmaması açısından. Siz de bu tarz bir paragraf yazabilirsiniz. Kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Yazdıysanız eğer de yorumlar kısmında lütfen e, bizlere aktarmayı unutmayın. Bakalım. I have several interests and abilities. İşte benim birçok ilgi alanım ve yapabildiklerim var, yeteneğim var demiş oluyoruz. One of my favorite hobbies is playing basketball. Ve bu favori hobilerinden bir tanesi de basketbol oynamak. I play every weekend with my friends. Ben her hafta sonu arkadaşlarımla beraber oynarım demiş oluyor basketbol. And ve it helps me stay fit. Ve o beni fit tutmam, beni fit tutulmasına yardımcı oluyor. Yani kilo açısından fit olarak hani kilo vermesinde, kilosunu sabit tutmasında yardımcı oluyormuş. I also ayrıca enjoy drawing in my free time. Ve ayrıyeten çizim de yapmaktaymış. I have been practicing sketching for a few years. Ve birkaç yıldır da e, sketching yani eskizde pratik yapmaktaymış arkadaşlar. Eskiz işte hani çizimdir. Kara kalemle şöyle çizerler ya işte eskiz. Hani bu şekilde bir e, hobi diye de söyleyebiliriz. And ve I think, bence, I am quite skilled at it. Ve bence bu konuda yetenekliyim. İşte kendini eskiz konusunda, çizim konusunda yetenekli olduğunu düşünüyor. In addition, ek olarak, I like reading science fiction books because they inspire my creativity. Burada diyor ki ve ayrıyeten science fiction, yani bilim kurgu kitaplarını okumayı seviyorum. Çünkü o benim yaratıcılığıma ne yapıyor? İlham veriyor. Bilim kurgu kitapları yaratıcılığımı arttırıyor, ilham veriyor. Overall, son olarak, these activities make me full, uh, make me feel full, filled and allow uh, me to express myself. Ve buradaki aktiviteler onu hani e, kendini yerine getiriyormuş, onu çok mutlu ediyormuş aslında. Burada denilmek istenen tam olarak da budur. İşte onu kendine getiriyormuş. İşte yorgunluğunu vesaire böylece atmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde siz de bir paragraf yazabilirsiniz. Bu tarz bir soru da karşınıza çıkabilir. Ondan dolayı pratik yapmanız için bu konuyla beraber bir pratik yapmanızı ve yorumlar kısmında da bu e, yaptığınız paragrafı bizlerle paylaşmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Soruyolla nokta com ve yazılayım nokta net adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Ve şöyle diyelim, videoyu beğenen ve kanala abone olan herkes bu sınavdan yüz alsın diyoruz. Ve görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.